Apple Store bakiyesi nasıl alınır ve nasıl yüklenir? Öncelikle bynogame.com'a üye girişi yapın. Hesap bilgilerinizi doldurarak girişinizi tamamlayın. Ana sayfanın üst kısmında bulunan oyunlar sekmesine tıklayın. Açılan sayfada Apple Store iTunes kodunu seçin. Satın almak istediğiniz miktarı sepetinize ekleyin. Ürün sepete eklendiğinde sepete git butonuna tıklayın. Alışverişi tamamlaya tıklayın. Siparişlerime tıklayarak devam edin. Siparişlerin penceresinde kodunuzu kopyalayın. Ardından cep telefonunuzdan Apple Store'a girin. Sağ üst kısımda bulunan profil görseline tıklayın. Açılan sayfada hediye kartı veya kod kullana dokunun. Kodu elle girme seçeneğine dokunun. bynogame.com'dan aldığınız kodunuzu yazarak kodu kullan butonuna tıklayın. App Store bakiye yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Keyifli alışverişler dileriz.